Hepinize merhaba Doctor Who hayranları. Yeni bir Doctor Who videosu ile karşınızdayım. Eğer kanala abone olup bildirimleri açtıysanız çok fazla vakit kaybetmeden yeni videomuza başlayalım. Bu videoda sizlere Doctor Who evreninde yer alan karakterlere değineceğim. Öncelikle belirtmek isterim ki bu videoda yer alacak olan karakterler 2005 sonrası Doctor Who serisinin karakterleri olacaktır. Doktor. Doctor Who evreninin merkezinde yer alan karakter The Doctor. Gallifrey gezegeninden gelen bir Time Lord'udur. Yani zaman lordudur. Zaman ve uzayda yolculuk yapabilen TARDIS adlı mavi bir polis kulübesi görünümündeki uzay gemisiyle evreni dolaşır. Doktor'un en önemli özelliklerinden birisi ölümcül şekilde yaralandığında rejenerasyon geçirerek yeni bir bedene ve kişiliğe bürünebilmesidir. Bu sayede dizide farklı oyuncular tarafından canlandırılan birçok doktor vardır. Doktor, şiddetten kaçınan, zekayı ve merhameti ön planda tutan, evreni ve masumları korumayı amaçlayan bir karakterdir. Sırası ile 9. Doktoru Christopher Eccleston, 10. Doktoru David Tennant, 11. Doktoru Matt Smith, 12. Doktoru Peter Capaldi, 13. Doktoru Jodie Whittaker canlandırmıştır. Sonrasında dizi iyice bozulmuş ve evrene reset atılmıştır. Tabii ki öncesinde David Tennant'ı geri getirmişler, 2-3 bölüm bir geçiş bölümü yayınlamışlar. Bu bölümlerde ise Toymaster adında bir düşman ile karşılaşmıştır David Tennant'ın doktoru. Ardından evren bir nevi resetlenmiştir. Disney Plus'ta yayınlanmaya devam eden yeni seride David Tennant'ın yerine esas doktor olarak Ncuti Gatwa geçmiş, pek tutmadığı için sezon finalinde bu sefer de Ncuti Gatwa yerine Rose Tyler karakteri doktor olarak geri gelmiştir. Rose Tyler, modern Doctor Who'nun en ikonik yol arkadaşıdır. Doktor ile arasında derin bir duygusal bağ oluşur. Rose, insan bakış açısını temsil eder ve doktorun daha insani yönünü ortaya çıkartır. Biraz şımarık, doktoru sadece kendisine isteyen, gerçekten meraklı bir karakterdir. Karakteri Billie Pepper canlandırmıştır. Disney Plus'ta yayınlanan yeni Doctor Who serisinde 15. Doktor veya 14. Doktor yerine yeni doktor olarak getirilmiştir sezon finalinde. Martha Jones, zeki, güçlü ve bağımsız bir karakterdir. Gerçek bir doktordur. Doktora karşı tek taraflı duygular besler ama kendi değerinin farkına vararak yoluna devam eder. Doctor Who hayranlarının birçoğu tarafından tam olarak benimsenemeden doktorun yanından ayrılmış, sonrasında birkaç özel bölüm dışında karşımıza çıkmamıştır. Karakteri Freema Agyeman canlandırmıştır.
Donna Noble, komik, dobra ve duygusal açıdan çok güçlü bir yol arkadaşıdır. Doktorla romantik değil, dostane bir bağ kurar. Donna, doktorun kibirli yönlerini dengeleyen önemli bir karakterdir. İlk başlarda her şeye maddi açıdan bakan, sürekli kendisinin önemsiz, değersiz, zavallı, acınası birisi olduğunu düşünen ve hiçbir şeyi hak etmediğini düşünen birisiyken, doktor ile yaşadıkları bir macerada eğer doktor ile hiç karşılaşmamış olsalardı, doktorun hayatını kaybedeceğini ve dünyanın uzaylılar tarafından istila edileceğini gördükten sonra kendisinin değerini anlamış bir karakterdir. İlk yolculuğunun sonunda doktor ile aynı zihni paylaştığı için beynine aşırı yükleme yapılmış ve beyninin patlamasını engellemek için doktor hafızasını silmiştir. Fakat Disney Plus'ta yayınlanan yeni seriye geçişte tekrar karşımıza çıkmış ve her şeyi hatırlamasına rağmen hayatını kaybetmemiştir. Karakteri Catherine Tate canlandırmıştır. Clara Oswald, Impossible Girl yani imkansız kız olarak bilinir. Zaman çizelgesinin birçok noktasında doktorun hayatında yer alır. Zeki, cesur ve zamanla doktora benzeyen bir karaktere dönüşür. Birçok hayran tarafından kibirli ve çok bilmiş şekilde hareket ettiği için, bir nevi doktorun yerini almaya çalıştığı için sevilmemiş fakat yine de benim de içinde bulunduğum büyük bir kitle tarafından da sevilmiştir. Bir başkasının hayatı için kendi hayatını feda etmiş, doktor geri sayımı durdurmak için hafızasından kendisine ait tüm anıları silmek istemiş fakat Clara'nın yaptığı bir oyun ile doktorun hafızasından Clara ile ilgili bilgiler silinmiş ve bu şekilde diziden ayrılmış. 12. Doktor'un veda sahnesinde bir nevi CGI şeklinde karşımıza çıkmış ve bu şekilde 12. Doktor Peter Capaldi ile ve hayranlar ile güzelce vedalaşabilmiştir. Karakteri Jenna Coleman canlandırmıştır. Kaptan Jack Harkness. Kaptan Jack zaman yolculuğu yapan, ölümsüzlüğe sahip karizmatik bir karakterdir. Hem Doctor Who'da hem de Torchwood dizisinde önemli rol oynar. Eğlenceli, cesur ve fedakar bir yapıya sahiptir. Doktorun en sıradışı ve sevilen yol arkadaşlarından birisidir. Rose Tyler'ın TARDIS'in ruhu ile girdiği etkileşim sonrası yaptığı bir şeyden sonra bir nevi ölümsüz olmuştur. Dizide eşcinsel olduğu alenen gösterilen ilk ve belki de tek karakterdir. Spin-off dizi olan Torchwood'da başrol koltuğunda oturmuştur. Karşılaştığı birçok kadın ve erkeği bir gülümseme veya selamlaşma ile etkileyip kendisine aşık edebilmektedir. Karakteri John Barrowman canlandırmıştır.
River Song. River Song, Doctor Who evreninin en gizemli karakterlerinden birisidir. Zaman çizgisi Doktor'unkinden ters ilerler. Zeki, cesur ve karmaşık bir kişiliğe sahiptir. Doktor'un hayatındaki en derin bağlardan birini temsil eder. Matt Smith doktoru zamanında tüm gerçekleri ortaya çıkar ve esasında Amy ve Rory'nin kızı olduğu ve aynı zamanda da doktorun karısı olduğu anlaşılır. Karakteri Alex Kingston canlandırmıştır. Mickey Smith, Rose Tyler'ın sevgilisi olarak tanıtılır. Başlangıçta sıradan ve korkak görünse de zamanla olgunlaşır. Mickey, macera sırasında kendini bulan ve sorumluluk alan bir karaktere dönüşür. Karakteri Noel Clarke canlandırmıştır. Rory Williams, Amy Pond'un eşi ve doktorun yol arkadaşıdır. Sabırlı, sadık ve fedakar kişiliğiyle tanınır. Rory, Doctor Who tarihindeki en uzun süre bekleyen karakterlerden birisi olarak bilinir. Dizide aslında gerçekten sevilen ve üzerine durulsa gerçekten güzel hikayeler çıkartılabilecek bir karakterdi. Amy Pond'a çocukluğundan itibaren aşık olmuş, onun yanından hiç ayrılmamış, uğruna ölmüş, plastik asker olarak tekrardan hayata dönmüş, ardından istemeden Amy'yi tekrar vurmuş, onu hayata döndürebilmek için Amy'nin hapsolduğu kutuyu binlerce yıl korumuş, beklemiştir. En sonunda tüm dünyayı ağlayan melekler istilasından kurtardıktan sonra hayatta kalan son ağlayan melek tarafından saldırıya uğramış ve bu şekilde diziden ayrılmıştır. Karakteri Arthur Darvill canlandırmıştır. Amy Pond, çocukluğundan beri doktorla bağlantılıdır. Cesur, enerjik ve kararlı bir karakterdir. Doktora olan güveni ve Rory'ye olan bağlılığı ile öne çıkar. Tam bir İskoç'tur. Fark ettirmese de aslında Rory'ye çok aşıktır. Fakat bunu kendisi de çok sonradan öğrenmiştir. Bir süre çocuk sahibi olamayacağı için Rory'den ayrılsa da daha sonra tekrar barışmışlar ve Rory'nin hemen arkasından kendisi de ağlayan meleğin önüne geçip hayatına son vermiş, bu şekilde diziden ayrılmıştır. Doctor Who hayranlarının hemen hemen hepsi tarafından Amy ve Rory'nin diziden ayrıldığı bu sahne serinin en hüzünlü sahnesi olarak kabul edilir. Karakteri Karen Gillan canlandırmıştır. The Master, Doktor'un en büyük düşmanı ve aynı zamanda eski dostudur. O da bir zaman lordudur.
Zeki, manipülatif ve kaotik bir karakterdir. Doktor ile olan ilişkisi sevgi, nefret ve rekabet arasında gidip gelir. Küçükken maruz kaldığı zaman girdabından dolayı akıl sağlığını yitirmiş, fakat sonradan delirmesine zaman lordlarının sebep olduğunu öğrenince tüm zaman lordlarını ortadan kaldırmıştır. Doktora olan kızgınlığı ise seri sıfırlamadan önce yayınlanan son sezonlarda Doktor'un aslında Timeless Child yani zamansız çocuk olduğunu ve tüm zaman lordlarının kökeninin, gücünün Doktor'dan geldiğini öğrenmesiyle başlamıştır. Karakteri canlandıran kişiler Doktor ile birlikte sürekli değişmiş, 2005 sonrasında sırayla John Simm, Missy olarak Michelle Gomez, birkaç bölüm Derek Jacobi ve yine birkaç bölüm Sacha Dhawan canlandırmıştır. Dalekler, Doctor Who'nun en ikonik düşmanlarıdır. Saf nefret ve yok etme amacıyla programlanmışlardır. Exterminate sözleriyle bilinirler. Doktor'un en büyük kabuslarından birisidirler. Bu karakterler Nazilerden esinlenilmiştir. Cybermenler, insanların duygularını yok ederek onları makinelerle birleştiren varlıklardır. Dizide insanlığın karanlık geleceğini temsil ederler. Bu karakterler Sovyetler Birliği'nden esinlenilmiştir. Yani bir nevi komünist rejimden. Weeping Angels yani ağlayan melekler. Doctor Who'nun en korkutucu düşmanlarından birisidir. Sadece onlara bakılmadığında hareket edebilirler. Zamanı silah olarak kullanırlar ve tek bir dokunuşla insanları geçmişe gönderirler. The Silence yani sessizlik. Görüldüğü anda unutulan varlıklardır. İnsanlık tarihini gizlice yönlendirmişlerdir. Sessizlik teması üzerinden korku yaratan benzersiz bir düşman grubudur. Aslında sessizlik, günümüzde gizem teorileri videolarında yer verilen Slenderman veya büyük devlet adamlarının yanlarında dolaşan gizemli uzaylı yaratıklar teorilerinden esinlenilmişlerdir. Sontaranlar, savaş odaklı bir uzaylı ırktır. Onur, disiplin ve fetih üzerine kuruludur. Doktorun sık sık karşılaştığı askeri düşmanlardan birisidir. Bu karakterler ise bir nevi Türklerden esinlenilmiştir. Kısa boylu, savaşmayı ve savaşta ölmeyi büyük bir onur olarak görmelerinden dolayı. Zygonlar, şekil değiştirebilen uzaylılardır. İnsan kılığına girerek topluma karışabilirler. Kimlik, uyum ve barış temalarını sorgulayan hikayelerde kullanılırlar. The Slitheen, insan derisi giyerek dünyaya sızan uzaylılardır. Genellikle politik ve toplumsal hiciv içeren bölümlerde yer alırlar.
Davros, Daleklerin yaratıcısıdır. Zeki ama ahlaki olarak çökmüş bir bilim insanıdır. Doktor ile olan çatışmaları ahlak ve sorumluluk temalarını derinleştirir. Madame Vastra, Jenny ve Strax. Victoria döneminde yaşayan sıra dışı bir ekip. Madame Vastra, zeki bir Silurian dedektif. Jenny, insan eşi ve ortağı. Strax, Sontaran ama alışılmışın dışında. Hem mizah hem de dedektiflik unsurlarıyla öne çıkarlar. UNIT, yani United Nations Intelligence Task Force. Torchwood dağılınca oradan sağ kurtulan iyi niyetli, barışçıl insanlar tarafından kurulmuş, dünyayı uzaylı tehditlere karşı koruyan askeri bir organizasyondur. Doktorun insanlıkla olan bağını temsil eder. Torchwood, eski dönem İngiltere'sinde uzaylı kurt adam saldırısı sırasında Kraliçe ile doktorun tanışmasından sonra bizzat Kraliçe tarafından kurulan bir kuruluştur. İlk amacı dünya dışından gelen düşmanlara karşı İngiltere'yi korumaktır. Ve ilk ve en büyük düşmanları doktor olarak tanımlamıştır. Daha sonraları yaşanan olaylar sonucunda tüm Torchwood dağıtılmış, Kaptan Jack Harkness tarafından sıfırdan gizli bir grup olarak kurulmuştur. Diyerek de bu videonun sonuna geliyoruz. Doctor Who evreni yalnızca doktordan değil, onu tamamlayan yol arkadaşları ve karşısına çıkan unutulmaz düşmanlardan oluşur. Her karakter dizinin felsefesine ve anlatım derinliğine katkı sağlar. Peki siz diziyi izlediğinizde en çok sevdiğiniz Doctor Who karakteri hangisiydi? Bazı dizi ve filmlerde düşmanlar kahramanlardan daha çok sevilebiliyor. Sizin Doctor Who'da böyle bir karakteriniz var mı? Mesela benim en sevdiğim, hayranlıkla izlediğim düşman karakteri The Masters karakteri. Özellikle de John Simm'in canlandırdığı. Siz de kendi görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirterek bu video serisine katkıda bulunabilirsiniz. Eğer hala daha kanala abone değilseniz kanala abone olup videoları beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.